Asa Öyküsü. Hazreti Musa Aleyhisselam. Bir varmış, bir vardı. İnsanlar bir olanı unutmuşlar. Mısır topraklarında Firavun'a tapmışlardı. Firavun kabaydı, zalimdi, gaddardı. Kendini insan değil, tanrı sanırdı. Bir gün rüyasında Kudüs'te bir ateş yandı. Ateş dağıldı, dağıldı, Mısır'a dayandı. Evleri, sarayları yaktı. Yalnız inananları bıraktı. Rüyayı danışmanlarına anlattı. Danışmanlar, ey kralımız, ey tanrımız, Kudüs asıllı bir çocuk doğacak, Mısır krallığına bela olacak. Firavun, cellatlar bıçaklarını hazırlasın, İsrailoğullarından erkek bebek yaşamasın. Danışmanlar, ey kralımız, ey tanrımız, bebekleri öldürülürse gelecekte tarlalarımızı kim sürecek? Ekinlerimizi kim biçecek? Pisliğimizi kim temizleyecek? Ey Mısır'ın yüce kralı, bir yıl emriniz yerine getirilsin, ikinci yıl doğanlar denetlensin. Böylece devam edilsin. Tek yılda doğanların kaydı tutuldu. Çift yılda doğanların başı vuruldu. Kayıt yılında Harun aleyhisselam doğdu. Ölüm yılında Musa aleyhisselam doğdu. Anne korkuyordu. Hazreti Harun'u kurtarmış, Musa aleyhisselam'a ağlıyordu. Onu emzir, bir sandığa bindir. Endişelenme, bırak Nil nehrine. O sana döndürülecektir. Peygamberlik verilecektir, denildi. Anne emri yerine getirdi. Nil suları dalgalanıyordu. Musa aleyhisselam sandıkta sallanıyordu. Sandık suda yüzdü, yüzdü, sarayın önündeki ağaçlığa süzüldü. Firavun'un ailesi Nil'de yıkanıyordu. Ne görsünler? Yüzen bir sandık. Gördüler bebeği, aldılar, sevinçle saraya getirdiler. Firavun öldürmek istedi.
Asiye Hanım engelledi. Kadınlar getirildi. Emzirmesi istendi. Bebek emmedi. Annesi geldi. Annesi olduğunu gizledi. Hazreti Musa emdi. Hazreti Musa aleyhisselam büyüdü. Genç oldu. Yanlışlıkla bir adam vurdu. Korktu. Önde bir melek, arkada Hazreti Musa yürüdü durdu. Sekiz günde Medyen'e vardı. Kuyu başında bir ağaca yaslandı. Çobanlar koyunlarını suluyordu. İki kızla koyunları uzakta duruyordu. Hazreti Musa aleyhisselam, nedir sizin derdiniz? Koyunlara niçin su içirmezsiniz? Kızlar, yaşlıdır babamız, yoktur erkek kardeşimiz. Bize sıra vermez bu çobanlar. En son içer suyu bizim koyunlar. Musa aleyhisselam onlara acıdı. Koyunlarını suladı. Hava kararmadan evlerine vardılar. Olanları babalarına anlattılar. Şuayb peygamber yolladı kızını. Çağırmasını istedi Musa'yı. Ey genç adam, belli ki yabancısın. Bu diyarda ne ararsın? Hazreti Musa aleyhisselam, Mısır diyarından gelirim. Bir hata yaptım. Yazgımı beklerim. Hazreti Şuayb Musa aleyhisselama bir asa verdi. Kızı Safura ile evlendirdi. Koyunlarına çoban etti. Sekiz on yıl böyle geçti. Bir kış günü Hazreti Şuayb'den izin aldı. Eşiyle oradan ayrıldı. Gündüz koyunlarını yaydı, yol aldı. Geceleri ateş yaktı, sabahladı. Tur Dağı'na yaklaşmışlardı. Gök gürledi, şimşekler çaktı. Yağmur atıştırmaya başladı. Safura doğum yapacaktı. Sancıları sıklaştı. Musa aleyhisselam odun topladı. Çakmağını çaktı. Çakmak ateş almadı. Yoruluncaya kadar çaktı durdu. Çakmak ateş almıyordu. Uzaklarda bir ateş gördü. Ateşi almak için yürüdü. Ateşe yaklaştı. Tuhaflaştı. Ateş vardı, duman yoktu. Ağaçtan semaya uzanıyordu. Ağacı yakmıyor, gözleri kamaştırmıyordu. Ateş sandığı bir nurdu. Yaklaşmak istedi, nur geriledi. Geri dönmek istedi, Nur Musa ilerledi. Hazreti Musa'nın korkusu arttı. Gözlerini kapadı, yere yattı.
Bir ses, çok yakından gelen bir ses. Ey Musa, ey Musa. Hazreti Musa aleyhisselam, buyur, buyur. Sesini işitiyorum. Seni göremiyorum. Ey ses, neredesin? Nereden seslenmektesin? Ses, arkandayım, önündeyim, sağındayım, solundayım. Kulum beni andığında onun her yanındayım. Hazreti Musa aleyhisselam, ey Rabbim, sana şükürler olsun. Duyduğum ses senin mi yoksa elçinin mi? Yüce Allah, seninle konuşan benim. Yaklaş bana. Elindeki nedir ey Musa? Hazreti Musa aleyhisselam, asamdır. Ona dayanırım. Ucunda azamı taşır, koyunlarıma yaprak çırparım. Ey Musa, bırak onu yere. Bırakınca yere asayı, büyük bir yılan oldu. Açınca ağzını, azı dişleri titriyordu. Yüce Allah, ey Musa, korkma, tut onu. Emredileni yaptı. Asa eski haline aldı. Yüce Allah, ey Musa, koy elini koynuna. Hazreti Musa elini koynuna koydu. Eli bembeyaz oldu. Elini tekrar koynuna götürdü. Eli normale döndü. Yüce Allah, ey Musa, seni peygamber seçtim. Harun'u sana yardımcı verdim. Firavun çok azdı. Ona gidiniz. Güzellikle söyleyiniz. Olur ki öğüt dinler ya da benden korkar. İsrailoğullarını ondan isteyiniz. Onlara eziyet etmemesini söyleyiniz. Hazreti Musa aleyhisselam Mısır'a gitti. Hazreti Harun'u aldı yanına. Vardılar Firavun'un sarayına. Firavun, siz kimsiniz? Gece vakti ne istersiniz?